Bu ateş yakar mı beni?
Sana ettiklerine pişman edeceğim.
Bu fırtınayı onların başına yıkalım o zaman.
Seninle olan davam mahşere kadar kapandı. Kocanla davam daha yeni başladı.
Ben fırtınalara benzemem. Bu toprağı Koçari'ye de gömerim, kendimi de gömerim.
Eninde sonunda birbirinizi öldüreceksiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Taşacak bu denize bizleri neler bekliyor? Öncelikle bu tarz içerikler için kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayınız. Yine ters köşeye geldik arkadaşlar. Hani herkes hani en sonunda belki sonunda bile ümidimiz vardı Adil'in Eleni'nin kızı olduğunu öğreneceğine, fakat söylemedi. İlerleyen bölümlerde Eleni ve Esme'nin birlikte çok vakit geçirmesi, samimi olması Adil'i kuşkulandıracaktır. Adil bunun peşine düşecektir fakat hiçbir türlü bir şey öğrenemeyecektir. Tahminimce sezon finaline kadar ne bebeği olduğunu ne de Eleni'nin kızı olduğunu öğrenecektir. Fakat ilerleyen bölümlerde Oruç'un bu yükü taşıyamayacağını ve gidip Esme'ye her şeyi anlatacağı gerçeğini değiştirmez ve bir şartla söyleyecektir. Hani kimseye söylemeyecek şartıyla zaten Esme de bunu kabul edecek. Çünkü Adil'in hani öğrendiği zaman taş üstüne taş bırakmayacağını bilir. Ve ilerleyen bölümlerde Oruç hiçbir türlü evlenmez. Çünkü bunu söylediği zaman vicdan zaman kurtulacağı için Eleni ile beraber olmaya gider ve evlenmekten vazgeçir. Umarım bu şekilde ilerler. Çünkü senaryo o kadar hızlı ve o kadar hızlı güzel gidiyor ki hani inşallah bozmazlar. Bu tarz içerikler için kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayınız.